Selamun aleyküm God of War arkadaşlar. Oynamak isteyenler videomun aşağısına bakabilirler. Go'ya basıyoruz. Evet, dil Rusça. Ee, Türkçe yapacağız da. Şöyle bir bakalım. Şurada bir yerde dil seçeneği var. Heh. Şöyle. Tamam. Geri git. Devam et. Evet, oyun açıldı fakat grafik bir dandik ya. Bunu bir grafiğini arttıralım. Ultra. Görüntü. Kapalı.
My bow!
No! You are not ready! Stay back!
What's with that drug? Father, get up!
E, saçmalığa bak ya. Ben niye tek yedim onu anlamadım. Evet arkadaşlar, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.